Ne iyi ettik de geldik Mahmut. Vallahi içim açıldı. Ya şu manzaraya bak, çok güzel.
He, çok güzel.
Ay ben manzarayı diyorum Mahmut.
Ya senin yanında benim manzara falan gördüğüm yok ki ya. Benim deryam, denizim senin bu güzel gözlerin. Bak bu gülüşün var ya, o da benim güneşim işte.
Geçen yıllar seni daha da romantik yapmış sanki ha? Ne dersin?
Vallahi ben romantik momantik anlamam ama ben sevdiğimin kıymetini, seninle geçirdiğim zamanın değerini artık bilir oldum Fahriyem.
Ay zaman dedin de saat geç oldu. Benim dükkana dönmem gerek.
Ya bırak dükkanı şimdi ya.
Ama işim var.
Ya iş diye diye yıllarımız geçti Fahriyem ya. Bak ne diyeceğim, var mısın şöyle seninle birkaç gün kaçalım bir yerlere, gezelim dolaşalım ha?
Ay bilmem ki olur mu acaba?
Ya olur tabii, sen yeter ki he de, var mısın yok musun?
Varım be. Vallahi varım da. Yaren kızmasın.
Ya boş ver bak şimdi. Alo Yaren kızım.
Alo baba.
Kızım ben birkaç gün yokum.
Tövbe yarabbim. Kendi yoksan telefonla taciz yapıyor.
Duyamadım baba efendim, ne dedin?
Ya yokum dedim işte kızım, işlerim var ya. Kahve size emanet.
Ne demek yokum?
Ya kafamı dinleyeceğim birkaç gün yokum işte ya. Kahvedeki işlere de siz bakarsınız. He, Şaban'a da mukayyet olun ha. Beni de aramayın.
Alo. Aa kapattı.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha
Kapalı.
Ne oldu ya? Kim yokmuş? Ne olmuş?
Babam gidecekmiş 2 gün kafasını dinleyecekmiş. Kesin o kadınla Osman, kesin o kadınla.
Kaldır lan ayağını. Kaldır. Çek. Çek. Pis leş gibi çamurlu ayaklarıyla girmiş pis herif, eşek herif ya.
Temizlik müşteri yokken yapılır ya. Bu ne ya?
Lafa bak. Bir de kendini müşteriden sayıyor oğlum. Müşteri dediğin gelir burada çayını kahvesini içer, parasını öder gider. Siz sabahtan akşama lak lak, para vermeye gelince ık ık. Şaban, buna çay yok ya. Onu bir dakika alayım. Onu bir dakika alayım.
Hayda. Ne oluyor ya?
Bundan sonra böyle. Şeker zararlı abicim, ben senin için. Ondan sonra akşama kadar yarım şeker, akşamdan sonra çeyreğe indiriyoruz. Yarından itibaren şekersiz. Bitti.
Bu ne ya? Mahmut abi gelsin artık.
Mahmut abi. Mahmut abi buraya, yumruk havaya.
Mahmut abi buraya, yumruk havaya.
Yaşın.
Mahmut abi buraya, yumruk havaya. Mahmut abi buraya.
Ne yapıyorsun lan? Adamın asabını Bozmayın bak, siz ikiniz ele başlı yapıyorsunuz. Vallahi boğarım lan. Artist misiniz lan? Artist misiniz lan?
Yapma ya!
Kendi kolunla boğarım seni.
Tamam.
Kendi kolunu koparır, kendi kolunla döverim seni lan. Artist Mahmut abiymiş. Geldim yarim. Tamam sen bırak ben hallederim.
Ha. İyi. Sağ ol. Sağ ol aşkım.
Yaren bacı, Mahmut abinin ortadan kayboluşu ile ilgili ciddi şüphelerimiz var.
Ne şüphesi?
Vallahi bizce Mahmut abi yengeyle kaçtı.
Ne yengesi be? Ne yengesi? Nereden yengen oluyor senin?
Birinci dereceden Mahmut abiden yengemiz. <laughs>
Yengeniz falan değil o sizin. Yenge lafı duymayacağım bir daha hiçbirinizin ağzından. Yenge falan yok.
Bağırtmayın lan yengenizi.
Osman! Gülmeyin lan siz de. Gülmeyin. Ya bundan sonra bu kahvede dedikodu falan yapılmayacak. Tamam mı? Doğru düzgün otur sen de. Bu taşlarla böyle taktık taktık falan da yok. Tamam mı?
Anladınız mı lan yenge? Yani Yaren hanımefendiyi.
Kapının önüne paspas koyacağım. Bundan sonra burayı dağıtmıyorsunuz. Herkes girişte insan gibi ayağını silecek, öyle girecek buraya. Duydunuz mu beni? Duydunuz mu? Veresiye de yok. Bağırmak, küfür etmek, böğürmek falan hiçbiri yok bundan sonra. Tamam mı?
Oo! Osman bu ne ya? İmamın abdest suyu gibi.
Beğenmediysen zıkkımın kökü var, onu vereyim, onu iç. Bırak lan, bırak. Çay may yok sana. Artist.
Böyle kahve mi olur ya?
Böyle kahve olmaz. Mahmut abi geri gelsin ya. Başka kahveye gidelim ya. Paramızla rezil oluyoruz.
Ulan tak yok yok demedim mi lan size yengeniz?
Yok.
Öküz müsünüz siz? Laftan anlamıyorsunuz siz?
İyice sakız olduk milletin diline ya.
Aman boş ver yarın. Onları konuşup durur işte anca.
Ben durmayacağım ama Osman. Ben durmayacağım. Ben yapacağımı biliyorum ya onlara. Onlar bir dönsün. Ben biliyorum yapacağımı onlara.
Aslında ben de biliyorum şu an yapacağımı. Sinirlenince çok güzel oluyorsun yani.
Ya Osman ne yapıyorsun ya? Sırası mı şimdi?
Dans sırası ya. Hazır Mahmut baban da yokken çocuk çalışmalarına başlayalım diyorum.
Ya sinirim tepemde zaten. Ne çoluğu ne çalışması ya. Allah Allah!
Arkadaş adam burada yokken bile buraya çalışıyor ya. Bu nedir ya? Resmen bana kastı var bu adamın ya. Soyumu tükettirecek, soyumu kurutmaya çalışıyor benim ya. Osman'ın soyu kurumaz. İlerleyeceğim, çoğalacağım. Yapacağım kadar çocuk yapacağım. Hepsini de göndereceğim sana. Başına musallat olsun.
Çabuk ol çabuk, geliyorlar geliyorlar. Mahmut abi gelsin, sıkı yönetim bilsin. Mahmut abi Gelsin, sıkı yönetim bitsin. Mahmut abi gelsin. Sıkı
Yani dün biraz abartmışız galiba. Bunlar galeyana gelmiş baksana.
Sıkı yönetim bitsin. Mahmut abi gelsin. Zulüm bitsin. Mahmut abi gelsin. Zulüm bitsin.
Ya kes be! Kes, indir be şunu, indir be! Ne yapıyorsunuz be? Ne yapıyorsunuz? Sirk mi burası? Sirk mi? Ne yapıyorsunuz? Demedim mi ben sessiz olun diye?
Sıkı yönetim istemiyoruz.
İstemiyoruz.
Yaren Bağcı istifa! Yaren Bağcı istifa! Yaren Bağcı istifa!
Susun ya! Sus! Hiçbir yere gitmiyorum ben. Susun!
Greve gireriz.
Girin!
Gitmeyin. Ne gidiyorsunuz lan greve, deli misiniz?
Boykot ederiz.
Edin!
Etmeyin. Ne boykot edeceğiniz, boykot edip de ne yapacağınız yani? Yani geri vites.
Yok, yok bende geri vites falan yok.
Biz de başka kahveye gideriz.
Hadi, hadi!
Gitsinler de yürüyelim abi.
Kalk! Yürü!
Yürü. Gitmeyin. Yürü.
Yürü, yürü!
Ya Allah yürü.
Yürü.
Gitmeyin. Gitmeyin, durun. Durun. Ben çözeceğim. Ben çözeceğim. Ben çözeceğim. Geçin yerlerinize. Şaban oğlum çayları getir. Geçin yerlerinize, ben halledeceğim şimdi.
Ben şeker isterim. İki şeker.
Şeker tabii. Geç.
Bedava lütfen.
Ha. Al kardeşim. Şeker mi istiyorsun kardeşim?
İki şeker.
Evet, şeker mi? Şaban nerede lan şeker?